Hadis inkarcıları ateistlermiş, bir kripto video yapmış. Oysaki hadisçiler kafirdir. Çünkü Kur'an'ın üstünü hadislerle örtüp çarpıtan onlardır ve bu yüzden onlara kafir denir. Ben Tengriciyim, Kur'an'la hiçbir yakınlığım yok. Çünkü yaratıcı hiçbir din kitabı göndermemiştir. Yaratıcının yazdığı bir kitap varsa o da doğadır, tabiattır. Tabii ki yılan oğulları doğal ve tabii olan her şeye karşı oldukları için dinleri uydurup insanlar üzerinde hakimiyet kurmuşlardır. Uydurdukları dinlerle dünyayı yönetiyorlar, insanlar arasında bozgunculuk çıkarıyorlar. Hatta yazdıkları alametleri kendileri gerçekleştirdikten sonra gördünüz mü alamet tuttu diye naralar atıyorlar. Aslında hiçbir alamet tutmamıştır. Hepsi yapay olarak kendileri tarafından yapılmıştır. Bir de bu yetmezmiş gibi insan ırkından üstün bir Mesih bekliyorlar. Sanki Süpermen inecek de dünyayı kurtaracak. Ne saçmalık. Bu adamlar deli, kafayı sıyırmışlar, üçüncü boyuttan çıkamıyorlar, aynı döngüde dönüp duruyorlar, tıpkı bir hamster gibi.